Merhaba arkadaşlar. Bugün parkur oyunu oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Ee, arkadaşlar ilk baştan düştük. Bu arkadaşlar boş ver. Kızmaya, e, gülmeye gerek yok. Bu, buraya eğlenmeye geldik. Şimdi e, yakınlaştırdık. O ne lan? Oha. Gidelim bakalım. Dikkat. A Atalım. Her şeyi atalım.
Biraz dikkatli oluyoruz.
Şimdi gidelim böyle. Tamam. Tamam. Uuu. Gözlerim parladı. Böyle düz.
Ne oluyor?
Annem çağırıyor.
Desene desene.
Ya öldüm ya.
Ben konuşturayım en iyisi. Baştan başlıyoruz. Zor bir parkur gibi gözükse de kolay ama burada birazcık dikkatli olmak gerekiyor.
Arkadaşlar e, bir arada bu ablam konuşuyor. Bu benim ablam.
Cıp.
İster, isterseniz iki dakika bir konuşabilir.
Şimdi buradan atlamamız gerek. Düşüyoruz gene. Buraya çektik yani şey yaptık aslında ama nedense en baştan atıyor bizi. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor.
Checkpoint alır mı?
Evet. Ama şey yapmıyor işte. Tam kabul etmiyor. Baksana basıyorum olmuyor. Tamam olsun, yine de biz buradan koşu koşu gidelim. Şimdi buraya tekrardan checkpoint alalım. Binip binip kalkalım. Şimdi şuradan düşmeden. Sen de. Şimdi ne yapacağız? Hop. Allah değdik.
Bir de arkadaşlar e, ablam bu parkuru geçene kadar siz de abone, like atmayı unutmayın.
O zaman biz bu oyundan çıkıyoruz. Evet. Başka bir parkur oyununa gireceğiz. Hemen.
Arkadaşlar biz bir parkur oyuna girip geliyoruz.
Evet, tekrardan geldik. Şimdi bunu biraz merak ettik. Bir deneyelim dedik. Şimdi buna giriyoruz.
Arkadaşlar ben bunu oynamıştım ama ablam bilmediği için
Yo, ben de biliyorum. Hem de ben bunu bayağı biliyorum. Evet, ne oluyor?
arkadaşlar e, belki izleyenler Sonra belki belki çekmiştir.
Hiçbir şey anlamıyorum. Aa, anladım. Çok güzel.
Arkadaşlar e, biliyorsunuz e, Kerem'in diye bir videosu var. Ona gidebilirsin. Onun arkadaşı olabilir oynamıştı. Videosunu çekmişti ya da çekmemişti, bilmiyorum.
Aa!
Ondan e, ona da abone ve like atmayı unutmayın.
Evet. Atarlar atarlar.
Ben bir keresinde bloğumun içine girmiştim. Hile yaptım. He?
Aferin sana.
Hile oğlum.
Şimdi bu biraz bize kolay geldi yani. Değil mi?
Aynen. İstersen çikolatalı çikolata, çikolata. Çikolata, çikolata, çikolata.
Aa, bu ne? Böyle yumruk. Ay! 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 Biraz zorlaştı. Ay! Koş.
Abla öyle olabiliyor.
Ay, kolay dedik, kolay dedik.
Aa, yandık.
Gerçekten zor çıktı. Ama hadi neyse.
Ne oluyor lan?
Nereye girdik? Bir dakika, biz tekrar durdurmak zorundayız. Başka bir şeye geçelim. Orada kalalım. Evet, tekrar geri geldik. Şimdi başka bir parkur oyununa girdik.
Evet, ay, öğretmen diyecektim. Arkadaşlar e, fark ettiyseniz üç üç kere üç kere şeyi durdurdum.
Omega Obi. Hayır, iki kere değiştirdik. Bu sefer üçüncü oldu. Yemek için durdurmak zorundayız kalacağız.
Allah bunda da inşallah
Evet. Çok güzel bir yere geldik.
Gökyüzü sağlı. Vay efsane.
Ödüller bir şeyler çıkıyor.
Ödüller öyle. Bir de arkadaşlar formama bakabilirsin.
Zıplayabiliyoruz. Oh iyi.
Abla formamı gö
Önümüze bir şeyler çıkmaya başladı. Bu yüzden ben.
Abla formamı göstersene. O şu öndeki. Oraya git sonra dur. Söyle.
Tamam. Ya Çınar dur bir dakika, elleme.
Dur. Bakın arkadaşlar bende uçan kedi var. Uçan kedi. <laughs>
Ay şöyle ses çıkartma.
Abla normalde parkur oyunlarda öyle ses çıkmıyor kardeş.
Gık gırk gık demiyor ama.
Ben mi?
Hı?
E ben öyle diyorum. Hani.
Buraları biraz kolay. Ama mesafeleri çok uzun olduğundan dolayı. Evet arkadaşlar, buranın taktiği var diye biliyorum ben.
E, yanlardan geçebilirsin.
Bir deniyoruz.
Tatıyor.
Taktiği mu?
Evet. Ama zıplaman lazım böyle.
Bakayım.
Heh, oh, ay çok stresli bir şey bu ya.
Allah Allah. Çok şaş.
Siyah beyaz Beşiktaş diyoruz. Buradan geçiyoruz. Yeah.
Beşiktaş'ın
Beşiktaşlı değilim aslında ama.
Galata. Aa, ne oldu Beşiktaş?
Ya. Şşş, sus.
Beşiktaş değilmiş.
Fil. Fil. İnek mi Huggy Wuggy mi? İnek mi Huggy Wuggy mi? Huggy Wuggy. Ay Huggy Wuggy nereden çıktı?
Hı.
Maymun.
Maymun.
Bence de maymun gibi geliyor. Evet, maymunmuş.
Yes, Galatasaray, Galatasaray.
Şşş.
Bu çok kolay.
Evet, burası da kolay. Şöyle. <gasps> Bunlar gidip geliyormuş bak. Onu bilmiyordum.
Evet.
Burası daha da basiti.
Basit. Bebek işi.
Evet. Biraz canlar sıkılmış gibi geliyor ama. Evet, bir arkadaşla karşılaşıyoruz.
Abla bu bebek işi, bebek.
Evet, biraz kolay parkur mu açmışız acaba?
Aynen bebek işi.
Ama bir dakika ya. Belki zorlaşır biz çünkü bebek işi dediğimiz zaman hep zorluklar geliyor dedim. Ve ardından geberdim.
Ama bu zor değil ki.
Hayır, zorluklar geliyor dedim. Ondan sonra işte düştüm.
Süs be abla.
Oh.
Sen ne olmuş? Aa, taktiği var, taktiği.
Evet. Ben de biliyorum o kadarını. O kadar salak mıyım ben?
Evet.
Değilim. Sen de kendinle karıştırdın galiba canım.
Arkadaşlar ablam yanlışlıkla küfür etti. E, ona bakmayın.
Yok, küfür değil ki ben. Kendinle karıştırdın dedim.
Evet, videomuz bitmişti.
Hadi be, checkpoint'e.
Ya. Abuzittin. Abi, Abuzittin.
Şşş.
Checkpoint alalım. Ya aldık sonra da. Abuzittin.
Uy, düşüyorduk. Buradan
Arkadaşlar burada e, insanlar yok herhalde.
var ya, demin gördük ya, te oradalar.
Oha. La. La.
Bu sefer checkpoint geldi. Heh.
Aa.
Hadi be, checkpoint gelmiyorsun.
Bokon kadın. Bokon kadın.
Ha, burada böyle merdiven iniyormuş gibi düzgün indik. Aa. Kızlar bilir bunları kime neye benzettiniz acaba?
Makyaj malzemesi olan bir tane pamuklu bir şey vardı, adını unuttum şimdi, aklıma gelmedi.
Bir de arkadaşlar eskiden karakterim Bakon'du. Şimdi e, karakterimi değiştirdim. Bakon'dan sıkıldım. Bakon hiçbir yere yaramıyor. Herkes de gördüm. Şekil değiştirmiş. Ben de değiştirdim ve Bakon'u kaldırdım ve bu karakteri yaptım. Ve uçan kedi var. Uçan.
Uçan kedi.
Aa, Samsun olmuşsunuz.
Hı?
Sams.
Aa, sapsarı olmuşuz.
Aa, uçan kedi de Sams Samsun olsaydı. Aa, şimdi de beyaz olduk. Oha.
Ah.
Oğlum bunlar renkli şey mi?
Ay. Hayır, görünmez. Şu görünmez gibi geldi ama.
Uçan. Uçan kedi de beyaz. Uçan kedi.
Bakayım, uçan kedi de beyaz.
Aynen. Beyaz siyah. Aa, uçan kedinin de aynısı. Be siyah beyaz ama
Ay! Kırmızı olduk.
oha, şeytanız. Melektik, şimdi şeytan olduk.
Uy.
Şeytanlık yapalım mı?
Belki beyaz oluruz be ya.
Aynen. Beyaz olalım. Aa, aa.
Gerçekten bunu fark edenler oldu mu? Aa!
Hadi hadi mavi olalım.
Hayır, kendi rengimize geri döndük. Aha, mavi olduk.
La.
Kendi rengimize geri döndük.
Ee,
Yaşasın.
o ne lan? Ana, insanın ağzı var.
Ay!
Aa, uçan kedi.
Danat! Ay, bunlar da şeffafmış.
Bir de arkadaşlar çaktırmayın. Ee, o hani bir tane YouTube'cu var ya, onun kostümünden çaldım, çaktırmayın, tamam mı? Onu söylemeyin.
Aa, ne oluyor ya?
Ana, yeşil olduk. Oğlum bu boyalı şey.
Ay, düştük ya.
Şimdi de hiçbir şey olmadık.
Düştük.
Oğlum bu da şey hile var mı?
Of!
Asil.
Ölüyoruz. Herkes bunu kesinlikle tekte geçmiştir. Ama biz geçemedik.
Aynen.
Ben bayağıdır Roblox oynamıyorum.
Arkadaşlar ben kaç gündür Roblox oynuyorum. Artık yani bu Fransızca bile alıştım. Doğrusu da alıştım.
Ben bayağıdır bir filme taktım. O filme aşık oldum resmen.
Bir de
O kadar güzel ki. Şey, hatta filmin adını da söylesem bir şey olur mu acaba?
yok bir şey olmaz.
Bence olur. İzinsiz sponsorluk yapmış oluruz.
Şey bir de arkadaşlar dost oyununda azıcık kötüyüm ama şu tek gözlü adam var ya, Siyah.
Söylemek istemiyorum. Ay.
Onu ben tam yapamıyorum. O çok zor.
Evet, şuradan bir çıkmamız gerekiyor şimdi. Size de oyunları göstereceğiz. Başka bir oyuna gireceğiz. Şimdi Roblox'tan bir çıkalım. Evet, şöyle bir yere girdik. Bunu yükledik. Şu vampir köylüyü ama yanlış bir şeylere girdik ya. Şimdi hangisini girelim? Ben diyorum ki şu Poppy Playtime, buna girelim.
Ben ben onun videosunu çekmiştim.
O zaman kafa topu iki.
Canım. Aa, kafa topu. Bir de kaç saniye geçti acaba?
<coughs> Evet, bir bakalım bakalım.
on saniye.
Oy, düşüyordum. Evet, kafa topu iki. Bir saniye durduruyorum.
Aa, ekmekler hazırlanmış.
Evet. Bu kadardı. Yemek yeme faslına geçiyoruz. Bu kadar bittik.